Motorsport Türkiye ekranlarından herkese merhabalar. Artık her yarış hafta sonu bizler için gelenekselleşen yarış programı videosuyla karşınızdayız. Öncelikle takvimde yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Bu hafta Nürnberg'de olacağız ve sonrasında Algarve, Imola, İstanbul Park, Şakir şekline giden bir takvimimiz var. Hemen hemen bu yarışı saymazsak son beş altı yarış kaldı diyebiliriz. Yani orta noktasını sezonun geride bıraktık. Yokuş aşağıya doğru ilerliyoruz. Eğer programa gelirsek Formula birde birinci antrenman seansı Cuma günü öğlen saat on ikide gerçekleştirilecek ve ikinci antrenman seansı da yine aynı gün, yani dokuz Ekim Cuma günü saat on altıda başlayacak. Bu iki antrenman seansını da F bir T V'den ve ayrıca Sky Sports F bir kanallarından takip edebilirsiniz. Maalesef ki Türkçe yayını bulunmamakta. on Ekim Cumartesi gününe geldiğimiz zamansa üçüncü antrenman seansı saat on üçte bizlerle olacak. Yine sıralama seansı da aynı gün saat on altıda karşımıza çıkmakta. Bu iki seansı da S-Sport üzerinden Türkçe olarak takip edebilirsiniz. Önceki haftalarda hatırlayacağınız gibi Premier Lig'le çakıştığı için bazı problemler oluyordu. S-Sport ikiye aktarılıyordu. Ayrıca üçüncü parti kanallara da aktarılabiliyordu platformdan platforma. Ancak bu hafta sonu futbolda milli ara olduğu için Premier Lig maçlarıyla çakışmamakta ve bu iki seansı S-Sport üzerinden takip edebilirsiniz. on bir Ekim Pazar gününe geldiğimiz zamansa büyük yarış saat on beş onda bizleri karşılayacak. Almanya'nın efsanevi Nürburgring pistinde bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Sizlerin yarış hakkındaki tahmini düşünceleri nelerdir yorumlara yazmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşünceye dek Motorsport Türkiye ekranlarından ayrılmayın.